Ezan. Ezan, bildirmek ve duyurmak demektir. Farz namazların vaktinin girdiğini belli sözlerle ve özel bir şekilde bize haber verir. Ezan bize namaz vaktinin girdiğini ve namazın cemaatle kılınacağını duyurmuş olur. Ezan, Allah'ın büyüklüğünü, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğunu ve namazın bir kurtuluş kapısı olduğunu ilan eder. Ezanın okunuşu. 4 defa Allahu Ekber. Allah en büyüktür. 2 defa Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. 2 defa Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammed'in Allah'ın Resulü, elçisi olduğuna şahitlik ederim. 2 defa Hayye alas-salah. Haydi namaza. 2 defa Hayye alel felah. Haydi kurtuluşa. 2 defa As-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Sadece sabah namazında okunur. 2 defa Allahu Ekber. Allah en büyüktür. 2 defa La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ezan duası. Ey şu eksiksiz mesajın ve kılınacak namazın Rabbi olan Allah'ım! Muhammed'e vesileyi ve fazileti ver ve onu vaad ettiğin övülmüş makama yükselt. Sen vaadinden dönmezsin. Kamet. Kamet, farz namazlardan önce okunur ve ezana benzer. Bize namazın başladığını bildirir. 5 vakit farz namazlarında ve cuma namazının farzından önce kamet getirilir. Ezandan farklı olarak hayye alel felah cümlesinden sonra kad kâmetis salah cümlesi eklenir. Kametin okunuşu. 4 defa Allahu Ekber. 2 defa Eşhedü en la ilahe illallah. 2 defa Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. 2 defa Hayye ales salah. 2 defa Hayye alel felah. 2 defa Kat kâmetis salah. 2 defa Allahu Ekber. 2 defa La ilahe illallah.